Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Nergis. Bugün sizlerle beraber bu yanımda görmüş olduğunuz bardak altlığı ve alt tutma setini yapacağız. Ee, babamlar yakın zamanda İstanbul'dan e, dükkanlarını taşıdılar. Babam, eşim ve abim aynı dükkanda ortaklar. Onlara bir hediye olsun istiyorum. Ee, yeni dükkan hediyesi. O yüzden bu görmüş olduğunuz bardak altlığını beraber yapacağız. Videoda size bütün detaylarıyla anlatmaya çalışacağım. Ee, hem kolay, yeni başlayanların da yapabileceği e, bir ürün oldu. E, video içerisinde birçok markadan bahsedeceğim. Bunların hiçbir reklam değil veya herhangi bir sponsorluk yok. Tamamıyla bu beş yıl içinde kendi e, cebimden aldığım ürünler. Onları da olabildiğince sizlere tanıtmaya çalışacağım. Şimdi videoya geçelim. Bu proje için elimde çok güzel bir deri var. Böyle kızıl kahve tonlarında. Ee, bu Akgün Deri Instagram'dan bulabilirsiniz kendilerini. Aşağıya da link olarak da bırakırım. Öncelikle altı tane bardak altlığımız olsun istiyorum. O yüzden altı tane e, yuvarlak keseceğiz. Bütün dairelerimizi, halkalarımızı kestik. Ana ürünümüz burada. Hatta altı yerine yedi tane kestim ki bir tanesini bazı şu ortasına iz yaptığımıza e, referans şeylerde kullanabileyim diye. Bu benim çok çok eskiden, beni eskiden tanıyanlar da bilir, bu güzellik videoları çektiğim bir zaman vardı. O zaman aldım. Üstünden de anlayabileceğiniz şekilde aslında tırnak için olan bir alet. Tırnak üstünü e, zımparalamak için jel veya akrilik tırnağı. Ben bunu artık derilerde kullanıyorum ve çok güzel işe yarıyor. Az önce büyük makineyle yaptığımız işlemin arkasından herhangi e, denk gelmeyen ya da elime e, yuvarlağın dışına çıkan böyle bir e, küçük e, göçük veya dışarı doğru bir alan varsa amacım tekte yaparak onları biraz düzeltmek. Şu an iki yüz kırk kullanıyorum. E, daha sonra altı yüz ile de hafif bir yumuşatma yapacağım. Önce kenarlarını temizleyeceğiz tabii ki.
Bu e, Pmaks Tool'un e, kenar temizleme aparatı. Ben şu an bir sıfır olanını kullanacağım. Bu gördüğünüz çıkıntı, zımparadan oluşan çıkıntıları temizleyeceğiz. Bu yaptığımız her işlemden sonra gördüğünüz gibi e, parçamız daha da yuvarlak gözükmeye başlıyor. Şimdi geldim altı yüzlüye. E, artık kenarları falan temizlediğimiz için daha net hissedebileceğiz. E, herhangi bir yerde bir sıkıntı var mı kısmını. Parmağımı bastırarak gezdirdiğimde zaten elimde o e, hareketliliği istiyorum. Yumuşak bir şekilde dönmüyor eğer bir problem varsa. Bu da bir Pmaks e, ürünü yine. E, buna göre istediğiniz tarz başlıklar alıp kenar başlıkları, kalınlıkları değişebilir olan başlıklar, e, boya üzeri ısıtıcı geçme başlıkları, bir sürü başlık var anlayacağınız. Hepsini P Max'te bulabilirsiniz. E, onlardan aldığım e, bir hmm, havya deniyor sanırım buna. E, o ürün e, kenarları daha şık göstermek ve aslında amacımız şu kenarları yuvarlamak. Çünkü bir sürü işlem yaptık ve ister istemez biraz pürüzlü gözükebiliyor. E, bunların elek-, bu bendeki elektrikli, e, direkt ispirtoyla ısıtıp yapabileceğiniz versiyonları da var. Daha ucuz tabii ki. Ya da çok daha profesyonel, e, derece ayarlayabildiğiniz, e, versiyonları da var tabii ki. Fiyat olarak tabii bu şekilde değişiyor. Artık bu aşamada aslında altlıklarımız hazır bile diyebiliriz. Ama bundan sonrası benim devam etmek istediğim kısım ama siz bu kadar yapıp kenarlarını parlatıp artık hazırdır diyebilirsiniz. Şimdi ben bunlarda güzel bir dikiş yapmak istiyorum. Ee, dikiş ortaya çıkarmak için, yani güzel şık gözüksün diye. Yaklaşık üç milim aralığında ayar yaptım dikiş yerim için. Yavaşça dikiş çizgimi belli etmek için deri üzerinden geçiyorum.
İki uçlu Fransız stil e, delme e, aleti kullanıyorum. Benim şu an kullanacağım üç sıfır. E, Pmaks Tool yine aynı şekilde Pmaks Tool'dan da bir e, orta boy bir çekicim var. E, ikili kullanmamın nedeni yuvarlak oluşu. E, daha fazla olduğu zaman o dönme hareketini yakalayamıyoruz. Dikişten önce e, derilerimize bir koruyucu sürmek istiyorum. Arasındaki farkı görmeniz için biraz şöyle yan yana koyuyorum. Bu biraz daha koyu gözüküyor şu anda. Bu biraz daha açık gözüküyor. Tabii ki bu emince yine bu forma gelecek. Ama logonun içindeki alanları da daha da koyulaştırdı ve yaktığımız kenarları da daha belli etti. Bu sayede aslında daha güzel gözüküyor. Hem de deriyi biraz korumuş, bakım yapmış oluyoruz. İp olarak derimize uygun e, koyu kahverengi bir ip seçtim. Hafif parlak. E, bu hali hazırda mumlu ip olarak geçiyor. Şimdi halkamın etrafında gezdiriyorum, dikişlerimin etrafında. Önce bir tur. Şöyle ilk boyunu aldıktan sonra bu uzunluktan totalde dört tane olacak şekilde ipimi katlıyorum. Çok minik bir boşluk bırakıyorum dört tane yaptıktan sonra. İğnemi alıyorum. Delikten geçiriyorum. İğne boyundan biraz daha fazla ipi çekiyorum. Daha sonra uçta şöyle bir eklem kadar yerde iğneyi ilk önce bir kere ipin ortasından geçiriyorum. Sonra ipi döndürüp tekrar bir kere daha içinden geçiriyorum. Şu şekilde iki kere geçmiş oluyor. İpi geri çekerek bu düğümü aşağıya indiriyorum. Bu sayede çok sıkı oluyor. Şimdi ilk deliğimizden geçirdik ve ipimizi eşitledik.
Daha sonra ikinci delikten iğnemi geçiriyorum. Geri dikiş yapmayacağım çünkü herhangi bir şeyi tutturmuyorum. İlk iğneyi çektikten sonra, ip geçtikten sonra iki taraftan da ipi kendime doğru çekiyorum. İkinci iğne şu an şu geçen iğnenin üstünde artı şeklinde duruyor. Elimi çevirerek ikinci iğnemi tersten sokuyorum. Bu sayede ipin içinden hiçbir şekilde iğne geçmiyor. Bakın ipi oynatabiliyorum. Bu sayede anlayabilirsiniz geçip geçmediğini. Daha sonra itip iğneyi delikten geçirdikten sonra yana doğru çekiyorum. Tekrar bir tane iğne delikten geçirdim. Hem sağ hem sol elimdeki ipi geriye kendime doğru çektim. Diğer iğnemi delikten geçirdim. Emin olmak için bu ipi hafif bir çekiyorum. Herhangi bir şekilde takılmış mı diye. Daha sonra iğnemi tutup delikten geçirip yanlara doğru iplerimi çekiyorum. Sona geldiğimde sadece bir kez geri tek de gidiyorum. Zaten arkasına dolgu yapacağım için bir yapıştırıcı gelecek. O yüzden o onu sıkıca tutacaktır. İyice gerdikten sonra yaklaşık böyle bir iki milim boşluk bırakacak kadar ipimi kesiyorum. Arkada bıraktığım ipleri çakmakla yakıyorum. Güzelce bastırıyorum. Şimdi bir de böyle metal bir uçlu, çift uçlu bir çekicim var. Yine Pmaks Tools'dan almıştım zamanında. Bununla şu yaptığımız dikişleri ezeceğim ki böyle ele çok gelmesin diye. Arkalarına ekleyeceğim ekleri yaptım. Bu bir kalınlık sağlayacak ona. Yapıştırıcının kurumasını bekleyeceğiz. Ee, şu an mesela şu şekilde elime yapışabiliyor. Dokunduğumda elime yapışmadığı zaman hazırdır. O zaman yapıştıracağız. Bu Burnishing Edge Gum diye geçiyor. Ee, kenarları parlatmak için. Ee, yine Pmaks Tool'un şöyle hafif sallıyorum. Herhangi bir şeyin ucuyla veya elinizle de yapabilirsiniz. Şöyle yaydırıyorum bunu etrafa.
Şimdi altlıklarımızın standını yapacağız. Birkaç ölçüye ihtiyacım var. Birincisi şu, e, hepsini yan yana koyduğumuzda oluşan kalınlık. E, yaklaşık iki buçuk santim. Biz onu iki nokta sekiz yapsak bizim için çok ideal olur. Bir de bizim için, e, şöyle bir genişliğe ihtiyacımız var ki içine kadar girecek. Burada logo yapmıştık. Logoyu kapatmadan bu işlemi yapmak istiyorum. O yüzden şöyle logonun altına doğru cetvelimi koyacağım. En uçtan en uca bakıyorum. Sekiz buçuk. Ölçtüğümüz, e, sekiz buçuğa altışar santimde yanlardan eklemek istiyorum. Şu an kesin olmasa da yanları da bir düzleştireceğim ki orta alanı açarken bana referans olsun. Altı çok fazla geldi. altı santim. dörde kısaltıyorum. Şimdi çok daha iyi olacak. Evet. Fazla havada kaldılar altıyla. Böyle çok daha iyi. Şu oluşturduğum işaretlerde böyle genişletme yapacağım. Onun dışında da şöyle karşılıklı keseceğim. Şimdi parçamız hazır. Elimde şöyle, e, sırımlar var. Bunları kullanacağım tutturmak için. Şimdi şöyle yaptığımda karşılıklı gelecek iki tane, yani totalde dört tane delik açacağım. Dört deliğimi de deldim. Bir ipin birini geçirdim. Şimdi size göstermek için ikinci parça ipimi buradan geçiriyorum. Şöyle bir yerde katlıyorum ipi ve iki kere etrafından dolayıp üst halkanın içinden geçiriyorum. Ve şöyle iyice sıkıyorum. Bu şekilde. Balıklarını alıyorum. Hafif açılı bir şekilde kesiyorum.
Ve bardak altlığı setimiz hazır. Son videoda <laughs> hazır dedim ama daha sonra bir şey dikkatimi çekti ve e, gece dayanamayıp onu yaptım. E, bu tek kat deri kullandığımız için bunları alırken, altlıkları alıp çıkarıp takarken yatmaya başladı. O yüzden nasıl bunlarda arkasına dolgu yaptıysam aynı dolgu işlemini buna da yaptım. Yapıştırıp aynı şekilde kesip iplerimi tekrar geçirdim. E, farklı bir işlem yapmadım. Logolar üste bakacak şekilde şöyle yerleştirdiğimiz zaman hazır ve çok şık oldu.